Klinik Obezite Mutfağı olarak bugün bir yarışma yapacağız. Görsel olarak hangisi güzel? İkisi de birbirine benziyor. Yarışmanın birincisi, evet, Klinik Obezite Mutfağı olarak bugün bir yarışma yapacağız. Yarışmaya Göksu diyetisyenimiz, yine diyetisyenimiz İrem yarışacaklar. Yarışmanın sonunda kendi ekiplerini seçecekler. Bu ekipler tekrar yarışacak. Kazanan ekip annemle yarışacak. Hadi hayırlısı.
Başlıyorum. Tamam. Ben soğan kullanacağım.
Ama ben de kullanıyorum Göksu.
O yüzden çok güzel olacak benimki.
Hadi bakalım. <laughs> Ya şimdi şöyle, menemen konusunda biliyorsun zaten çok fazla bir benim şeyim yok.
Benim de yok. Annemin gözleri yaşlı şu an.
Hayır, sen menemen daha iyi yapıyordun aslında. Söylemiştin bunu bana. Tamam.
Soğanlı yapıyorsunuz, zenginsiniz herhalde. Soğansız yapanlar da var bunu.
Soğansız menemen olmaz hocam. Yanlış yapıyorlar onlar. Ay.
Ben fazla karışmayacağım size.
Hocam.
Bakayım.
Oo, İrem biliyor ya. Ben yenildim.
Tabii baştan yenilgiyi kabul edersen zaten yapacak hiçbir şey yok.
Hayır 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 hayır.
Hayır, yeneceğim.
Şu, şununla birazcık şey yapalım. Tabii ki. Bir de tereyağı. Bence tereyağlı yemekler çok güzel oluyor.
Bence de.
Evet Göksu. Omlet mi daha çok <laughs> seviyorsun, menemen mi, onu söyle bana. Oradan anlarım ben seni yapıp yapabiliyor musun?
Menemen daha çok seviyorum. Menemen harika.
Bu böyle kısıkla kendi kendine şey olsun. Bunu kullanmayacağım. Ve Göksu'nun bana verdiği domatese bakın. Domatesleri Göksu seçti. Bu bir hile. <laughs> Hile bu.
Evet, biraz hırslı biriyim. Ama yeneceğim, ezeceğim.
Ama yeneceğim, ezeceğim.
Bence var ya şeyler kestikleriniz neydi o? Onlar biraz ufak değil mi büyük olsaydı? Koy şöyle. Biraz engel olayım dedim.
Yenmem lazım.
Evet, Ali Hoca da bana burada.
Hocam siz kimin tarafındasınız?
Senin gibi duruyor.
Ben ben ben
Tereyağımı alıyor.
Ha tamam. Benim yanımdaysa tamam, sorun yok.
Şimdi bu böyle.
Şimdi. Ay anne, babaannem görse ağlar.
sen daha önce yaptın mı bunu yapıyor? Evde
Ben menemen ilk defa yapıyorum bu arada.
e, evde ne yiyorsun siz merak ediyorum. Hep smoothie mu içiyorsun sen?
Hocam ben omlet yerim. Omletçiyim ben.
Ben sonunu iyi görmüyorum. Gidiyorum bunun. Bunun soğanı yandı zaten. Gittim ben.
Hayır, soğanım yanmadı.
Gidiyorum ben. Bundan sonra e, bitince beni çağırıyorsunuz, deneyeceğiz. Dört kişi. Tamam. Hadi size iyi çalışmalar.
Görüşürüz.
Evet İrem, seni yeneceğim konusunda ne düşünüyorsun?
Yani menemen konusunda bir şey diyemiyorum ama hindi sotede takımım ve ben şimdidenki takımıma güveniyorum. Kapatmış kendi. Taktik üstüne taktik ama soğanların yanıyor.
Yanacak evet, ondan zaten şey yaptım da. Ay biber koymayı unuttum. <laughs> Ya menemen soğanlı ve bibersiz daha güzel olur. Ay. Şunu iki dakika bir keseyim.
Evet.
Tamam, az biberli olsun benimki.
Mutfakta kazalar olabilir yani sonuç olarak. Domatesim fırladı ama benimki kesin tuzsuz olacak. Çünkü ben de normalde de yemek yaparken böyle bir sıkıntı var yani. Tuza gitmiyor elim.
Evet, sen biraz bir insana az koyuyorsun. Az da yiyorsun. Olmaz böyle İrem.
Heh, tamam bak bende de duyuyor musun sesi? Hafif bir şey var.
Tamam. İrem biraz erken koymadın mı?
Bilmem ki öyle mi yaptım? Bunu böyle kapatsam bunun üstüne ne olur? Tabak yok.
Olmaz olmaz. Bana da kapak lazım ama.
Ne yapsam? Aha buldum. Şunu kapatalım.
Sen yardım mı alıyorsun İrem?
Evet, şimdi bir buçuk dakika bekleyeceğim.
Ben daha çok bekleyeceğim.
Şimdi dört jürimiz var. Tabaklara yerleştirelim.
O zaman toplayayım biraz.
Evet. Kimin olduğu belli olmasın.
Altına beyaz peçete koyayım ben benimkine.
Tamam, olur.
Bir de sanırım karabiber farkı var zaten. Onlar duymadan biz söyleyelim.
Hepsini koyuyorum.
Hepsini mi koyacaksın? Oh.
Süslemeden de puan verecekler mi?
Bilmiyorum ama süs yok.
Öyleyse. Tamam ya, böyle koyalım, ne yapalım? Ay hiç güzel görünmüyor. Sinirlerim çok bozuldu. Tamam. Tamam. Beyaz peçeteni hazırlayayım.
Hepsini koydun mu?
Hı?
Hepsini koydun mu? Ben şöyle yapacağım.
Hı hı. İrem, güzelleştirme ama. Of ya, çok çirkin oldu benim.
Ama her şeyde müdahale edilmez ki.
Tamam tamam. Ay neyse ya, benimkinin tadı daha güzel olacağı için.
Doğru. Bakacağız.
Bir de doğru diyor artık.
Çok güvenemedim. Seninki çok cızırdadı. Benimkinden ses yok. Peçete koy altına. Şimdi kesin diyecekler ki bu niye az? Malzemeden kısmış.
Tamam.
Evet, hadi o zaman yavaştan jürilerimizin gelmesini e, söyleyelim. Çağıralım, gelsinler. Heyecanla bakalım kim kazanacak.
Evet, yaptınız.
Yaptık.
Görsel olarak hangisi güzel? İkisi de birbirine benziyor. Biraz bu, bu şeyi fazla. Bunu seçtim, kaldırıyorum. Peçete kimindi?
Benim! Nasıl oldu bu, ben anlamadım ama neyse.
Belki, belki onlar daha değişikti.
Devamını göreceğiz.
Öbür kişiler de bakalım ne diyecekler.
Semra abla da klinikte yemeklerimizi yapıyor. Yani onun fikri de böyle tam belirleyici olacak şimdi.
Ben bunu beğendim.
Biliyordum. Çünkü Semra abla daha tuzlu seviyor.
Çünkü hem rengi biraz daha kırmızımsı ve tadı güzel.
Evet. Ekmekle deneyebilir miyim?
Tabii ki.
<chuckles>
Abi resmen açık ara farkla yeniliyoruz. Nasıl olabilir bu ya? Hayır, kabul edemem bunu. Gönül Hanım, benimki niye eksikti acaba?
Soğanı pişmemiş.
Of, gerçekten mi?
Tuz oranı zayıf.
Çok üzüldüm şu an.
Bu seninki mi?
Hırslı olan bendim sözde. Görüyorsunuz. Bir şey söylemek istemiyorum.
Son.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Süreyya teyze, lütfen beni seç. <laughs> Ay.
Yes be! Yes, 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 yes!
Bu ne sevinç ya! Bu ne hırslılık ya, inanamıyorum. Süreyya teyze niye bunu seçmedi? Çok Ama nasıl sevinç görüyor musunuz arkadaşlar? Ben böyle bir şey yapmazdım.
Round bir başarıyla tamamlandı.
Evet, yarışma sonuçlandı. Yarışmanın birincisi İrem Hanım. Ee, ama ikisi de güzeldi. İkisi de güzeldi. Gerçekten güzeldi.
Çarpılacaksınız hocam.
Yani çok ufak farklarla yani. Çok ufak farklarla.
Yani hayatımda hiç menemen yapmadığımı bir kez daha altını çizmek isterim.
O da kötü değil. Ben telefonunu haberini aldım, yapmamışsın.
Hocam hayır yapmadım.
Annesi bana dedi ki akşam yedi denemeden sonra en son menemeni babası yemiş. <laughs>
Hayır yapmadım. Lütfen.
Ee, bundan sonra sıra e, takımlar seçecekler. E, o takımlara göre yarışacağız. Herkes akşamleyin takımını seçti herhalde. Birebir öncelik tabii ki İrem Hanım'ın. E, hadi başlıyoruz.
Evet, Hatice Dalas.
Duygu'yu seçiyorum. Çok soğuk burası. Oy. Sorry. Gel.
Evet, hemşiremiz Eda.
Mahmut abiyi seçiyorum.
Evet, Esma'yı seçiyorum.
Duygu. İnsanlık öldü. Yiyeceksin.
Evet, Amir'i seçiyorum.
<laughs> Hadi bakalım. Bittim ben. Öyle mi? Görüyorsunuz sabahtan beri tehditlerleyim yani. <laughs> Tehditlerle. Evet Osman'cığım. <laughs> Evet Osman ya biraz güzel insan. <laughs> Hadi bakalım.
Ve koordinatörümüz Betül Hanım. Hop, dön. Bak. Heh. Bu, bu da sana bol.
Evet. Kazanan takım İrem Hanım'ın takımı. İrem Hanım takımıyla beraber İrem Hanım takımını seçti. Haftaya köri soslu hindi artı sebze sote yapacaklar. O yarışmada sizi bekliyorum.
Kim kazandı? Biz kazandık. Çek
Siyah takım. Evet.
Hadi.
<laughs>
Siyah.